Rüyada telefon görmek çok güzel bir haber almaya, size birinden miras kalacağına ya da yüksek bir makama yükselmeye yorumlanır. Rüyada telefon almak her türlü konuda yardımcı birisine işarettir. Telefonun çalması ise bir işin hemen biteceğine işarettir. Yine telefon görmek, arkanızdan konuşan ve sizin kötülüğünüzü isteyen birilerinin olduğunu da işaret olabilir. Rüyada cep telefonu görmek birden çok manalara gelmektedir. Güzel ve sevindirici haberler alacağınıza delalet edebilir. Ayrıca işinizde çok başarılı olacağınızı ve hedeflediğiniz her şeye tek tek ulaşacağınızı da işaret edebilir. Anne ve babanızın hem maddi olarak hem de hayır dualarıyla hep arkanızda olacağını ifade eder. Bu rüya bazı rüya alimlerine göre olumsuz olarak da yorumlanmıştır. Arkanızdan dedikodunuzu yapan kimseler olduğunu ve bu kişilere karşı kendinizi savunacağınızı işaret eder. Rüyalarınız hayır olsun. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.